Selamlar arkadaşlar, biz Challenger olan Muse West'te Elmas bir liginde orianna oynayacağız abi. Karşımda Diana var. Benim jungle'ım Emir. T R'den Grandmaster'da maç atmıştık. on altı yaşında henüz. Beni izleyerek Elmas dörtten Grandmaster'a çıkmış. Aslında hep beni izliyormuş. Elmas dört de belki beni izleyerek çıkmıştır, bilmiyorum. Grandmaster'a kadar çıkmış hacı. Challenger'a da olamadı. Niye olamadı? Siniri biraz bozuluyormuş galiba. Biraz ergen olunca tabii hemen bir sinirler bozuluyor hızlıca. Normal tabii. O yaşlarda biz de çok agresiftik değil mi kardeşim? Agresifim, kompleksliyim. Bizimkiler gene yattı aşağı. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? What are you doing ya?
Yes, I don't.
Bu server'ın şeyi çok güzel abi. Flame'leri, trolleri, ee, bayılırsınız. Şimdi bu maç win'imiz var mı? Bence var ya. Dynamite var. Kesin winleriz burayı. Ne haber lan? Fan of Wonder. Abi bunu gördün mü? Direkt kafasını atlayacağız. Lan düz vuruşu da iptal ettim. Q de iptal ettim. Direkt orianna aldım. Niye derseniz Hecarim aldı ya arkadaşlar. Hecarim eğer adamların içine atlarsa direkt keseriz. Ultileri düşündüm ama şey yanlış bir şey yapmamışım da. Enteresan. Adama Q düz vuruş atıyorum. Milyonlarla adamın Q'su beni dövüyor. Bu adam böyle oynuyoruz ama bu adam bizi keser arkadaşlar. Bak nasıl sinirlendi var ya, gerdim gerdim. Şu an gerdim çocuğu. Şu an sinirlendi. Karşı jungle Nidalee. Sen ormana girecek. Vartadık mı? Yok. Yok, vartlamadık abi. Böyle bir şey yok. Aa, Emir nereden başladı lan? Bakmadım sayda. Nereden başladı adam?
Abi valla şey geldiler ya, Red'den başladı galiba. Çünkü invade geldiler ya. Büyük ihtimal Red'den başlamış.
Öyle mi? Öyle mi diyorsun? Oğlum milyona vurmalar güzel. Gayet iyi. Nidalee bende galiba. Bu direkt şey side'ına yakın oynuyor, top side'ına.
Olabilir.
Nidalee top scout'a doğru gidiyor büyük ihtimal hacı. Hangi gank yiyor mu yoksa yemiyorum mu? Ne oluyor anlamadım hacı. Ama ben bunu bir tokatlıyorum lane'de. Bu adam bu arada Q tutursa kesiyor beni. O yüzden Q'sunu yememeye çalışıyorum. Öldü bu. Allah Allah.
Çok iyi.
Allah Allah. Çocuk fena moruk.
Te- teleportu var.
Au, teleport açık. Evet tamam oğlum çok kötü ya. Help me. Öldük. Hii, ölmedim lan herif. Herif ölmedi oğlum. Var mı ghost'un ghost'un? Bas yakala şunu. Oğlum ne adam lan bu? Nasıl çar lan böyle kule tanklı ölmüyor filan. Yakaladım da bana ya şunu. Vardım var mı? At direkt. T P atayım.
Yok yok.
Öldü ama sen de öldün gibi ya. Aha rünü açtın, yok. Kankam bu çar neymiş ya böyle? Dive atıp falan çıkıyor. Hı? Ne diyorsun bu işe? Çok kötü geri düştük ya.
Güçlü çar.
Oğlum adam dive attı çıktı ya la. Rahatlığa bak herifteki. Hem de bu levelde altı çıktı yani. Sen git adam outplayed kes. Adam dive atıp çıksın. Olacak iş mi ya?
Ya bota gidip kill çıkaracaktım da. Keşke dive atmasaydı ya.
Hii, büyük milyon kaçtı. Evet o kötü oldu. Sanki sen kuşlu neyse girmemiş. Aha buradan ileri.
Rahat dur ya. De değişik acı çar ya. Adam burada pasif stack dedi, bir şey yaptı. Yürüdü çıktı gitti. Yani rahatlığında şeysi. Var ya cin gibi ha. Bak üç tane vuruyor vuruyor bekletiyor. Sonra bana uçmaya çalışıyor. Güzel güzel. Ama çok pushluyorsun ya. Tutamıyorum ya. Acayip pushluyor. Baksanıza arkadaşlar. Benden hızlı pushluyor lane'i. İkisini aldım güzel. Buna yok mu ya bir gank acı? Flash yok, önde oynuyor. Yok değil mi? Oraya ama yok, ora, oralı olsa dive atarsan oyun direkt biter.
Ben koşuyorum bir de.
Gel lan buraya. Görmüyor seni.
Geliyor. Flash'ı yok onun değil mi?
Hii. Ha atladım ana. Öldüm galiba. Tamam Ace'i var ama atla öldü. Bana atlamak istiyor çocuk. <laughs> Bak şey Q'ya attı şimdi arkadaşlar. Q'ya attı. E'yi saklıyordu çocuk. Bana bir de atlamak için. Rün de açmıştı. Orada e, Barzo gibi girmedim oraya. Girseydim büyük ihtimalle büyü aldım da bana. Aldın gibi.
Aldım aldım.
Aldın gibi. Tamam güzel. Abi şu an kitap gibi oynamıyor mu? Allah kitap. Çocuk çocuk oynadı ya. Sion'cum well played kankacım. Well played. Bu arada Diana beni çok rahat kesiyor. Zaten benden sonra aldı. Benim counter pick'im. Yani kafama atlayıp direkt yok edebiliyor beni. Ama fight'larda bu kadar etkili olurum bilemem fight'larda. Yani fight'lar çünkü Hecarim'e ya da Sion'a ben top vereceğim. Ultiyi patlatacağım. Oyunu bitireceğiz. Mantık bu şekilde de. Bu bot değil. Niye ölmüyor abi? Siz niye ölmüyorsunuz? Canlara bak ya. Kankam git kafana at Ezreal'e direkt. Koy kafayı. Aha ez buradan. Buradan at, bunu at ya. Vay arkadaş bu neymiş ya? Aha Diana da koşuyor oraya. Aha Diana koşuyor. Diana ejderha sayesinde. Gördün mü burada bak Diana. Kesin Diana ölecek. Aşağıdan git, aşağıdan git. Diana öleceksin, aşağıdan git. Emir Diana ölme Emir. Hala bu senin redine koşuyor Nidalee. Nele çok akıllısın ama izin vermedim kankacım.
Diana'yı kestik biz abi.
Tamam ben plate alamadım ama.
Abi bot hala ölmedi bot lane ya.
Ölmediler mi? Oğlum adamlar çok iyi oynuyor bence. Ben sana diyeyim adamlar oynuyor.
Yemin etmişler abi baksana.
Diana kill almış ama kanka kesmişsiniz, adam kill almış ya.
Ne yapalım abi? E birinin ölmesi lazım. Triple mı atsın adam?
Kim öldü?
Ben öldüm.
<laughs> Sıkıntı yok, canın sağ olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Farm kaybedecekti zaten. Ben de farm kaybettirdim ona hızlıca lane pushladım. Nidalee de sen red side'ına girecekti, onu da engelledim kardeşim. Rahat rahat ormana dönebilirsin.
Çok güzel.
Bu altı mıydı bota geldiğinde?
Evet. Ama ulti atmadı.
Bok yedik, bana saklıyor. Oğlum bu ne ya? Böyle char mı olur lan? Adam bir tane Q atıyor, yüzde yirmi alıyor direkt tak diye. Kızmış bak bak bak, çok kızmış bana arkadaş. Allah korkutuyor beni, öyle bir oynuyor ki bebe. Korkutuyor beni ya. Kankam rahat dur be. Ne agresiflik ya.
Ben topu kestim.
Top kestim güzel.
Şampiyonu şampiyonu al.
Benim manam yok. Benim manam yok. Sen oraya ward atmaya gitti Diana. Vazgeçti. Atıyor şimdi. Attı. Şurada ward var kenarda. Üstten gelebilirsin istersen. Ben burada freeze'i koydum. Nidalee bot side'da.
E, Nida görüyor musun bot side? iki ve iki kazanır mıyız?
iki ve iki ultim var. Diana'ya teklersek belki. Belki. Diana güçlü ya.
Geliyorum.
Biliyor galiba.
Ben ben dövdüm bunu. Senin manan yok, sana bir mavi salalım.
Oo, ejder almışlar. Sıkıntı yok ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İlerlesen ormana mı giriyor oradan?
Şurada. Oynarım ben buna.
Ultim var değil mi?
Tamam.
Okey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Uf.
Vurdu mu? Vuramadı lan sana hiç.
Ben, ben çok güçlüyüm. Beni bir şey, bana bir şey yapamaz.
Sen kaç kilim var ki? iki kilim var. Oğlum geçen maç bak niye Hecarim oynuyor biliyor musunuz?
İki de
Geçen maç rakibe Hecarim geldi. Kasar'ın oynuyordum. üç sıfırdım. Adam ağzıma sıçtı ağzıma. Dedim ki al şu Hecarim'i oyna kardeşim. Bozuk yani şu Kayn Hecarim free win şampiyonu ya. Şu duvarın dibine çekelim lan. Eyvallah tamam. yetmiş farm kırk yedi farm. Yine bir geçen iki maç iki yüz elli farm yaptım yirmi beş dakikada. Onu da kazandık. Bu maç da win. Farm abi. Oyun anahtarı farm arkadaşlar. Orianna alacaksınız, farm yapacaksınız. Yüksek elo maçlar atmak istiyorum ama cidden ne beğeni geliyor ne izlenme geliyor. Anlamıyorum yani. Lan oğlum ne çakalsın. Baba nereye bak, baba nereye bak. Ver nereye? Toptan nereye? Orayı bir kesin abi. O adam öldü mü? Ezel. Adam ölmüyor chat. Chat'im YouTube adam ölmüyor. Adam ölmüyor yok yani. Bu arada bu kadar gold'da durulmaz burada.
kestik.
Çok sıkıntı. Koşuyorum. Oğlum bu neymiş lan lan top ver topu. Oy anneciğim ölüyorduk lan. Cana bak cana cana cana. Şuraya bak.
Nidalee alamette galiba.
Burada bir şeyler döndü kardeşim. Kardeşimiz vuruyor Diana'yla. Ee, seni keserim ha dedi. Allah kesiyordu.
Nidalee alamette ya. Nidalee.
Öyle mi? Şu mide baksana.
Yetişemeyeceğim.
Şu mide baksana. Aynen şuna bak. Şuna şuna şuna. Şu an gidemedik ya.
Gördüm.
Aha botumuz geldi güzel.
Bir oraya bakmam lazım. Alameti çaldım.
Tamam güzel. Hii, lan oğlum öl artık lan lan öl lan. Dilenme lan. Ne dilendin oğlum? Bak hele on canı var şurada bir yerde baksana bir. Ama bakamazsın değil mi? Dele var.
Abi.
Moruk herif ne dilendi ya? Ben T P atsam mı atayım ya? B yo ittim ittim bir dakika ittim.
Bak.
Gelemem gelemem gelemem. Diana'nın teleportu var. Sakın ölme orada. Ha T P attı.
Kestim ben bunu.
Baksana Diana'ya. Ne yapıyorsun oğlum? Deli çocuk lan bu. Şuna gel şuna gel şuna gel şuna gel.
Geliyorum geliyorum.
Hiçbir şey yok. Ha W harcadı. Koş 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 koş. Ver kafayı ver kafayı ver.
Bir şey yapamam. Alamet açayım mı?
Açma açma açma. Dur şuraya itelim de base atayım ya.
Ha.
Herif manyak sapık oğlum. Adam canını doldurmamış lan.
Nida
Ha ultim var ultim var. Dur bak arkadan bir gelmen yok mu buna flank'in? Ay kuleyi de alırız.
Geleceğim de şu an beş kaçıyor.
Çok param var ya. Aha aha aha. Öl kardeş öl artık ya.
Tamam o bende bende o. W'su var mı?
Tamam. Gel abi.
Tamam al hadi aç böceği aç.
Ve
Yemin ediyorum kanser oldum. Herif herif dileniyor. Dileniyor herif. Al farmı. Hatta dur ben şundan alayım biraz farm. Tamam alabildim alayım ben. Onu aldım. Lan oğlum o kadar da aç gözlük yapma ya. Ha, aç gözlü adamsın ya. Paraya baksana bendeki. on iki dakikadır base atmadım galiba.
abi oyna, oyna.
Nidalee'ye bak, Nidalee'ye bak. Lan manam yok. Dur ev, ev, ev verdim, ev verdim. Başka bir şey veremiyorum. Tamam güzel. Cici. Cücü. Cücü abi. Oynuyoruz bu oyun acı. altmış altı farm, yüz sekiz farm abi. üç bin üç yüz gold. Luden alacağım Luden. Ya da bunu mu? Yok Luden alacağım. Vurmak istiyorum ya. Bu maç e, hasar istiyorum arkadaşlar. Bu maç hasar istiyorum. Farm arkadaşlar. League of Legends bütün olayı farm. Yüksek elo'da farm, e, rotate, oyuncu takip. Mesela Diana bota gittiğinden söylemem lazım bota gittiğini. Ondan sonra Diana bota gittiği zaman ne yapıyorum? Lane'i itiyorum. Farm kaybetsin diye. Artı kuleden de plate alıyorum. yüz altmış gold alıyorum. Ya bunlar hep böyle e, oyun bilgisi. Bunlara dikkatli uyup yaparsan sıkıntı olmuyor. Bak Diana'nın gireceğini çıkacağını ultisinin olduğunu biliyorum. Flash attığını falan. Ona göre dikkatli oynuyoruz abi. Buradan geçersem görecek beni geçene kadar. Buradan farm alacağım. Sion Sion beni nasıl kesebiliyor çocuğu ya? Sion çok fena ya. West'te arkadaşlar sadece Sion oynayarak Challenger var. Yani haberiniz olsun. Hani şey muhabbet dönüyor ya West'te işte meta şampiyonu oynayamadan Challenger'a kasamazsın muhabbet dönüyor. Sion'un meta ile uzaktan alakası yok. Adam sadece Sion oynayarak Challenger mesela West'te. Yani West'te sadece Sion oynayarak Challenger olanlar var. Da kasılmayan bir şey gibi gözükmemesi biraz saçma geliyor ama kasılıyor yani. Meta ile alakası yok. Tamamen oyun bilgisi ya. Nerede ne yapman gerekiyor? Nerede ne içeceksin? Oy güzel güzel attı ki çocuk. Güzel güzel. Fiora ultisini aldık. Fiora biraz tilt gibi ya. Maç çok easy oldu. Golemleri çalmazsam olmaz. Adam mesela bakın burada alacağım bir farm yok.
Geliyorum oraya.
Abi ama goleme de ulti atmazsın kardeş ya.
Oynuyoruz değil mi?
Yani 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 istersen ama ultim yok yani. Evet bence oynayamıyoruz öyle.
Oo sen ben ultim var zannettim ya. Pardon.
Yo ultim yok da bir blue falan da lazım gibi bana sanki.
Sattım.
Ultim de olsa oynayamayız ki oraya. Benim hasarım o kadar çok değil. Ben bir base atsam mı atayım. bin beş yüz gold lazım bana ya. İsene kankam şuraya hadi ya sana zahmet. Adam ne varsa bastı moruk. Ulti multi her şeye bastı ama yine manam bitti ya. Yine manam bitti. Flash'ı var ki ölürüm ben ya, ben çıkıyorum.
Bu çocuk çok bana tilt ya. Kankam. Ya ulti yoktur kankacım be. Basmazsın değil mi oraya tuşuna? Basmazsın bence, yok. Az önce attın, şu an yoktur. Koçum benim yokmuş. Maskemizi çekelim. Teleportumuzu atalım. Blue buff'ımızı alacağız midi itip. Kafamız rahat. Diana çok agresif oynuyor arkadaşlar. Acayip agresif oynuyor. Bu kaç kadar Diana'sı var biliyor musun Emir?
Kaç K abi? Ya ben bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Çok güzel oynuyor çocuk bence. Kötü oynamıyor yani. Hakim şampiyon. Nerede nasıl gireceğini, ne yapacağını iyi biliyor ama biraz gıcık oldu bana. Sürekli beni kesmek istiyor. Ben de tabii çok kanser ediyorum adamı. Şey muhabbeti var. E, West'te T R Challenger'da West'te niye lig kasan muhabbeti var. West'te oynamazsanız eğer bir iki sene boyunca, yani bir hesabınız olmazsa T R'den aktarınız hesapları ya da sıfırdan hesapları zor kasıyorsunuz abi. Onun e, olayı da ele boosterları, işte transferlerin önüne geçmek yani. O yüzden West'te önceki sezon Challenger'sanız, Master'sanız, Elmas bir'seniz çok bayağı hızlı lig kasıyorsunuz. Bayağı fazla puan veriyor. Ama Challenger hesap aktarınca mesela Elonuz Elmas iki. Normalde mesela geçen sezon West'te neydiniz? Elmas birdiniz. Elonuz direkt Elmas bir başlıyorsunuz diğer sezon. Ama T R'de mesela bin puan Challenger bile olsanız Elonuz direkt Elmas iki yürüyor oyun. Yani West'te kasmanın zor olması sebebi bu. Az puan veriyor yani. on beş veriyor, otuz alıyor. Şey yirmi dört alıyor işte. on beş puan veriyor, yirmi dört puan alıyor sizden. O da işte Elo Boost'u engellemek, çok fazla transfer engellemek, daha kaliteli sunucu haline getirmek West'te. Onu keselim ya. Bu build'i bitirince bu arada tek atıyor çar, haberin olsun chat. Doşamadım. Öldüm. Öldüm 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 anneciğim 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 öldüm. Çok güzel oynadı V P. Ulti atmamanız lazım öyle durumlarda Fiora'ya. Atarsanız kendinizi öldürtüyorsunuz gördüğünüz üzere. Bayağı öldüm ya. Şunu satayım artık. Maske bitti çünkü. Sen morali almak lazım. Fiora falan var ama çok sustain yapacağını zannetmiyorum ya.
Ben ölümün dansı alıyorum direkt. Çok güçlü olacağım. Abi Drake çıkıyor, onu oynayalım.
Tamam, bir kuşunu çalayım. Oy, toptaki farma bak. Oy. Bence beş gezmeye başlamak lazım ya. Değil mi? Yavaştan beş gezmeye başlamak lazım bence.
Mesela aynen aynen.
Ben farm aldım diyorum da yanlış oynadım az önce. Fiora ulti attık. Fiora kardeşimiz de on ping'de oynadığı için anında koydu şeyi. Hmm. yetmiş, yetmiş ping'de oynuyoruz. altmış yedi yetmiş ping'de oynuyoruz arkadaşlar. Kankam kaçma be. Ama onu ben alsaydım iyiydi ya Emir. Değil mi?
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Onu da alsaydım iyiydi. <laughs> Ya oğlum <laughs> şerefsize bak. Aynen deyip diğerini de alıyor ya. Bu arada Hecarim spamlesene ya.
Abi
Çok gereksiz güçlü değil mi Hecarim?
aynen abi, çok broken ya.
Oğlum Koç Nova diyor ki Hecarim oyna diyor direkt yani, haberin olsun.
Graves bak.
Direkt yani Hecarim oyna diyor koç.
Çok güzel. Sion geldi.
Ne var var bunun. Go.
Hızlan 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 hızlan.
Geliyorum, orada kazanacağız. Yavaş oynayın sadece.
Ezbeni istiyor ama.
Talon çok fena tam.
Koş abi, ultim geldi. dört dört saniye ultime. Oğlum bu Thresh nasıl yakalıyor lan beni?
Bağırma lan milletin içinde!
Aa, botu varmış ya herifin. Oy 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 oy. Tipim var, tipi atayım. Bu nasıl oyun ya? Bitmiyor iş fight. Morelli alsak mı ya? Alayım Morelli hadi. Gel abi, kestik buraya gel.
Çok güçlü. Nidal de geri o yüzden.
Aa gel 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 gel. Abi ne yaptın? Kankam o adama stun atmayın ama. Abi çok fena sattın orayı bu arada, haberin olsun. Kaç. Kankam stun atma Fio, stun atma.
E, E, biliyorum E, E ile önünde bekledim, atmayacaktım.
Bana W atıyor.
Sonra dedim herhalde W'si yok diye tutuyordum.
Hmm, adam flash W bir koydu var ya ağzıma. Hiçbir şey almadım, öldüm. Çok free kill'de ölmeyecektim. Girme girme, tek yiyeceksin. T P'm var ama ölecek ki bizimkiler. Ah böyle oynanmaz gibi oynama acılar ya. Böyle oynanmaz gibi oynama acılar ya.
Güzel word kaç abi. Of.
Oy! Oy!
Ver.
Korktu korktu. Kapatın lan bilgisayarları. Kapatın lan. Go go go.
Baron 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 baron.
Kapatın lan bilgisayarları dedim adamlar. Harbi kapattılar acı. Bence hani çalmak istiyor ya. Oy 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 oy. Nidare kapat bilgisayarı. Kapat bilgisayarı. Nidare kapat kapat. bir ve dokuz nasıl satılır izliyoruz. İzliyoruz. İzliyor musun kankam? İzliyor musun kankam? bir ve dokuz nasıl satılır? Hemen base'imizi atalım. Wait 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 wait. Hemen çekiyoruz emanetleri. Go abi, go bit. Ama ben siz oynamayın şu oyunu kardeşlerim ya. Oynamayın ben siz ya. Orion ne güzel çağır değil mi? Bir an nasıl güç patlaması yaşadım ama tak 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 tak. İyi güzel. Fiora da tepki veremedi bu sefer.
Ben, ben şu an çok sevdim.
Ben de çok fedim. Ama blue buff istiyorum adamların. Mümkünatı var mı? Var bence. Bence var. Bence var arkadaşlar.
Hii.
Geliyorum geliyorum şey.
Çakala bak lan. Kaçmıyor, üstüme atlıyor. Erkeğe bak. Erkek. Kovalama kovalama kovalama, bir de gel bir de gel kovalama. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Az meta pick yap biraz, meta oyna ya.
Korkutuyorum kork.
Niye korkutuyorsun oğlum? <laughs> Ghost'a yazık ya. Sen nasıl Grandmaster oldun oğlum?
Tamam. Oynadım ben buraya.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna. Oyna oyna oyna. Oyna adam üstüne koş. Koş koş koş.
Tamam. Tamam daha daha yok daha yok. Çok güzel kazandık onu.
Oyna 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 oyna. Oyna kardeşim. Bu kadar arkadaşlar. West köpeğiniz olsun sizin ya. Şunlara bakar mısınız abi? Bunlar West elmas bir elmas iki ya. Daha ne teknemiz yok mu peki hacı? Hii, anneciğim. Ben gidiyorum, görüşürüz. Kendine bak cici. <laughs> K'dan bozamam kardeşim. Uzaktan vuran çarlarımız olsa bozardım ya. Abi Orianna güzel çar ama çok zor arkadaşlar oynaması ya. Tek bir hatada ölüyoruz lan. Oyuna bak. Sen biraz sattın gibi ama çok gaza geldi. Bak Hecarim iyiydi oyun başı. Fark ettiniz mi? Hemen bir gaza geldi. on altı yaşından on altı yaşında oyuncular yani çok iyi oynayamıyor oyunu. Biraz tecrübe arttırması gerekiyor. Heyecan yapabiliyor. <laughs> Heyecan yaptı biraz, heyecan. Yoksa iyi ya, şey itemleri K'de asıyor ama biraz çok gaza geldi, o yüzden öldü yani. otuz beş K üf. Ama bir şey diyeyim mi? Carry'i koymuşuz arkadaşlar. Carry'i koymuşuz. Ya çocuğu koymuşuz ya. Bu ne oğlum? otuz beş K. Çok güzel abi. Yüksek görevler istiyorsanız abi on bin falan like atın. Beğenin. Hala bana T R'de plat falan muhabbeti <laughs> dönüyor galiba sağda solda. on I Q kardeşlerim. Otursun izlesinler. West Elmas Gelmez bir Elo'da nasıl alıyorum görsünler diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.